Yıllardır lokanta sektöründe çalışıyordum. Yalnız eski hükümlüyüm ben. Adli vakadan almış oldum. 6 yıl 9 ay cezaevinde kaldım. Cezaevinden Cumhurbaşkanımızın affıyla tahliye oldum. Denetim serbestliği bitirdikten sonra eski hükümlü çalıştırma zorunlu olan kurumlara iş başvurusunda yaptım. İş başvuru üzerine dilekçelerimizi verdik. İşkur üzerine dilekçelerimizi verdik. Hiçbir yerden netice alamadık. Hep alım olunca sizi arayacağız, alım olunca sizi arayacağız, alım olunca sizi arayacağız diyen bütün yöneticilere buradan sesleniyorum. 5 gündür açlık grevine girdim. Nasıl engelli hakkı veriliyor ise, nasıl şehit ailelerine, şehit aile yakınlarına o hak veriliyorsa, eski hükümlü çalıştırma zorunlu olanlara da o hak verilmiş. O hakkı sadece istiyoruz. Başka hiçbir talebimiz yok. Netice alana kadar bu şeyden geçmeyeceğiz. Açlık grevinden vazgeçmeyeceğim. Yarın öbür gün eşim ve çocuklarım olmak üzere onlar da gelecekler. Destek amaçlı. Buradan sadece yetkililere sesleniyoruz. Sadece bir ses verin. Sadece bir ses verin. İş istiyoruz, kalıcı bir iş istiyoruz. Ben demiyorum illa ki bana bir kadro verilsin, memur yapsınlar, daire başkanlığı verilsin. Öyle bir talebimiz olmadı. Eski hükümlü çalıştırma zorunluluğu işçi statüsünden faydalanmak istiyorum. Tek derdimiz bu. Grevini yarın sokağa taşıyacağız. Sokakta yapacağız. Sesimizi dinletene kadar, duyurana kadar valilik önünde gerekiyorsa valilik önünde bile açıklama yapacağız. Gerekirse basın açıklaması, gerekirse oturma eylemi, gerekirse açlık grevi, ne gerekiyorsa yapacağız.
Babamın bu durumu gerçekten bütün aileyi zor durumda bırakıyor. Biz de çok üzülüyoruz. Gerekirse babama ben de açlık grevine gireceğim. Gerekirse. Sadece yetkililere sesleniyorum. Yardım edin.
Lawkê xwe diqeherim, yanî em giş zor dirûmê de ne û hîn gênc e, îşê wî tune dikeve ku dertê îş tune ye ku bişuxile. Em dixwazin ku îşkî sabît bidinê ku ji xwe re bişuxile li me û zarokê xwe binêre.